Abi kapa çeneni ya.
Haklarını kabul ediyor musun?
Hayır.
Kabul etmiyoruz abi, kabul etmiyoruz ya.
Polis tarafından tarafından ses avukat tutmak,
Kurban olayım ya.
Abi sesin gelmiyor. Senin o ağzına tüküreyim.
Hakları kabul ediyor musun?
Hayır.
Ahmet.
Hayır. Ben de kabul etmiyorum, hayır.
Ahmet.
Oo hocam. Teşekkürler hile kası. Teşekkürler hile kası. Teşekkürler hile kası. Aa. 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 Abi gözün yanayım, sal beni.
Bro sen ne kaçıyorsun? Gel buraya.
Abi ayıp ediyorsun abi. Abi ayıp ediyorsun ha.
Ben buna I D'sini aldım ha.
Benim mi? Abi ben hile kası değilim ha, kaydım açık, Kur'an çarpsın.
Tam troll kasıymışsın.
Ben ben troll olabilirim evet. Abi bir şey sor.
Neredesin?
Abi bir şey soracağım.
Meta Mahmut abi.
Abi. Abi.
Beni niye almadın?
Abi.
Abi Mahmut abi kim amına koyayım? Konuşsun ya.
Abi senin rütben ne, rütben ne?
Metehan şefim.
Rütben ne?
Beni alakadar etmez.
Alakadar etmez mi? Ha, çok güzel. Arkanda bir şey var.
Ha.
Arkandayım lan.
Ya, yes.
Nereye götürüyorsun lan? Lan sana ne oluyor?
Bana bir şeyler oluyor.
Hocam çok güzel. Ben bunun kaydını aldım.
Bir şeyler oldu.
Sen beni tutarken nasıl onu yapıyorsun?
Al.
Sen beni tutarken nasıl onu yapıyorsun?
Neredesin?
Sen bu sen beni tutarken nasıl onu yapıyorsun?
Yanlışlıkla oldu diyorum ya kardeşim.
Kardeşim sana bak, seni burada patlatırım ha çocuk. Ben bunun kaydını aldım.
Al. Ben de yapacağım ya.
Tamam sen bekle.
Sen amına yiyeceksin, doğru sikeceksin ya.
Oh.
Hadi.
Oh.
Eymen gel sunucuya.
Aa, vuramadım.